Merhaba arkadaşlar, PES'e Fısıldayan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ana hesabımdayım. Toplam 17 hesabım var. 17 hesabımda top açılışı yapacağız. Biliyorsunuz bugün 21 Temmuz günlerden pazartesi, Konami Japonya'da bir etkinlik düzenledi. 30. yıl özel dediler. Sadece Dortmund'u tanıttılar. Zico vesaire geldi. Tam bir fiyaskonun fiyaskosu. Lafı daha fazla uzatmayacağım. Konami'nin gelmiş geçmiş bu zamana kadarki en iyi kampanyasından. Konami'nin gelmiş geçmiş en iyi kampanyası bu arkadaşlar. 104'lük David Villa, 105'lik Batistuta gelmişti. En yüksek seviyeler. Tabii Michael Owen da 104 oluyordu. Pakette 15 tane Epic var. 5 tanesi yeni Epic. Bugün bir tane ücretsiz hakkı verdi etkinlikten sonra. Bazı hesaplara gelmiyor ama herkese verilecek bu arkadaşlar. Merak etmeyin. Perşembe günü de bir tane adaylı sözleşmeden istediğimiz oyuncuyu almamız gerekiyor. Alacağız daha doğrusu. Bir hesabıma 106'lık Oliver Kahn'ı tek atmıştım. Çıkarmıştım. Ana hesabımda da 106'lık Cannavaro var. İnşallah ana hesabıma 106'lık Cannavaro gelmez. Oliver Kahn olan hesabıma da inşallah Oliver Kahn gelmez diyelim. Kağıtlarımızı, kalemlerimizi aldık arkadaşlar. Hangi hesapta hangi futbolcu var? Onları güncelleyeceğim arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Cannavaro 106 oluyor. Oliver Kahn 106 oluyor. Bebeto 105, Van Basten 105, Forlan 104, Scholes 104, Xabi Alonso 104, Stojkovic 104, Martin Caceres 103, Denilson 103, Rooney, Puyol, Bale, Casillas ve Kaka da 102 arkadaşlar. Bir yandan ekrana bakıyoruz, bir yandan telefona, bir yandan aldığım not kağıtlarına bakıyorum arkadaşlar. Puyol benim en sevdiğim futbolcu. 102'li var. Puyol da gelmez. 102'lik Casillas var. İnşallah ana hesabıma Casillas da gelmez. 107'lik Bale var. İnşallah Bale de gelmez. 103'lük Forlan var. İnşallah 104'lüğü de gelmez. Geriye kim kaldı Konami'ye? Xabi Alonso'nun da 101-102'liği var. O da gelmez diyelim. Kim kaldı Konami'ye? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyorum. İnşallah Oliver Kahn gelir. En kötü kim geliyor bakalım. Yansın buralar. İnşallah 106'lık Oliver Kahn gelir.
Ve Marco Van Basten geldi. 105'lik olsun. Çok iyi. Çok iyi. Olmayan bir futbolcuyu çıkardık arkadaşlar. Çok iyi. Ana hesabımıza 105'lik Marco Van Basten'i çıkardık arkadaşlar. Çok iyi. Hemen ana hesabıma da giriş, daha doğrusu kadrosuna giriş yapayım. Bir tek ana hesabımda e-futbol parasına para harcıyorum. Diğer hesaplarımda günlük giriş yaparak, hedefleri, etkinlikleri tamamlayarak e-futbol parası biriktiriyorum arkadaşlar. Marco Van Basten kaçtı? Bulabilir miyiz hemen? Bu kadar da düşük değildi Marco Van Basten. Burada Marco Van Basten. Kolektif gücümüz 3267'den. Şimdilik kimi çıkartalım? Xabi'yi çıkartalım. İkinci güçlendiricili golcü içgüdüsü basacağız. Tabi 17 hesap olunca çok iyi oluyor. 105 olacak. Kolektif gücümüz de 3267'den 3269 oldu arkadaşlar. Not alalım. 105 Van Basten. Şu geniş kadroma da yazayım 105 Van Basten diye. Bir sonraki hesabıma geçiyorum.